Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tek blok oynuyoruz. Kırk blokları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi blok gitmiyor. Yeni geliyor. Ha, odun geldi. Böyle büyütüyoruz, önceden büyüttük biz.
Böyle elmas verecek mi?
Evet, yapa yapa gıra gıra. Oğlum daha taş gelmedi. Niye vurdun? Ben seni düşürdüm mü? Ben seni düşürdüm. Evet. <laughs> Hadi düzgün oynayalım, vurma. Ana ben niye düştüm şimdi? Neresi orası? Ama odun geldi.
Operatör yapsana.
Operatörsün.
Hayır.
Operatörsün.
Hayır. Ha.
Operatörsün bak. Ben çok iyi vurdum ama. Bazıları bakalım uçuyor vallahi. Ben bir tane kendim kazma yapayım. Abo, üstümüzü kapatalım mı? Şimdi gerek yok. Daha büyük bir alanımız yapalım da. Şimdi vallahi bir tane şey yapalım. Bir tane kürek. Oo, gece oldu, tamam böyle oynarız. Bir şey olmaz. Sabah yapalım, gerek yok lan.
Hayır.
Sabah yapalım.
Hayır Ali.
Peki niye vurdun?
Nasıl?
Vurdun peki.
Ben görmedim. Ali ne dedi?
Tamam şimdi oldu. Heh, koydular. Abartma oğlum, birazdan 2-3 bir tane koysan yeter. Yağmur kapatalım da gece kalsın ama. Tamam mı? Oğlum bunu nasıl kıracağız? Ben kırdım ne sonra o şekilde. Sen önüm geçme. Bu en baştan başlıyor. Hep ben bir şey var. Hayır, ben gerekiyor. Bana gelir o.
Blok kırma ama. Dünyası. Ha öyle yapalım lan. Baksana. Bir dakika. Tekin oyunu bozdu.
Ne?
Ha tamam düzeldi düzeldi. Tamam oğlum. Oğlum ben şey yaptım. Bunları böyle yaptım. Yolu böyle yaptım. Şey oldu bak. O blok kayboldu zannettim. O gördüğünüz var ya hep geri dönüyor. Tamam buraya ne yaptın? Buraya oğlum. Gitsene orta alana. Ben biliyorum alanı. Bir dakika buraya geçelim. Anam. Ezilmeyi unuttum ya.
Bıraktım. Table.
<laughs> Oğlum sabah yapmadı ya. Hiçbir şey görünmüyor.
Hayır. Şimdi olur zaten. Ay ya.
Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Vallahi görünmüyor.
İşlerimiz yok mu bizim?
Ama sen niye gidiyorsun?
Ay öyle.
O zaman meşale yapmayacaksın. Meşale hile.
Hemen bir
Yapıyor. Meşale yapıyor işte. Yani bu hile olarak sayılmıyor mu? Odun var, odun var, odun var. Kendim elmas kılıç yapacağım. Ya. Oğlum bak oluyor hep ya. Ama az oluyor bayağı düşme. Benim sıkıntı var.
Aha bana oldu lan.
Evet. Hani kendime kılıç, balta, kazma. Görüyor musun bunu? Bu adamı. Bende balta var lan, çekil.
Peki.
Çekil.
Peki.
İnşallah gitmiyor, sen kapattın. Ya vurma bak, lütfen vurma. Şimdi şey uğraşıyor. Benim elmasım, benim baltam var, kazmam var, kılıcım var, küreğim var.
Ya!
Nasıl düşüyorsun sen oradan Ali?
Balıyım.
Bak oldu.
Bak değil, bak değil balo. Eğildim ya. Zor düşme var öyle. Mesela bak. Vurma bak, vurma gösteriyorum. Bak aslında şu an düşmüş değilim değil mi bak?
Ha?
Bak gördün mü? Eğiliyorsun, biraz daha düşme oranı artıyor. Sen Minecraft'tan bilmediğinden sıkıntı. <laughs> Gel intikam. Her zaman güzel şeydir. Oğlum elim terliyor benim bu oyun oynarken. Ben sana odun baltı falan veriyorum. Veren mi?
Evet.
Vermeyeceğim ben.
Ben
Tamam tamam yapıveririm. Bekle, niye vuruyorsun?
Benim deden kalkı diye.
Tamam odun kıracağım. Tek benim şeyim var ya. Şeyim olsun, genişleteceğim zaten.
Ben istedim.
Ay yemin yemin. Videoyu izle istersen. Al. Bir dakika, gücü az olandan vereyim de.
Hayır.
<laughs> Tamam. Gücü az olandan vereyim. Gücü az olan yok. Yani en güçlüsünü verdim.
Kendin arıyorsun beni de.
Uy. Uy. Benim kılıcım var ha. Öldürmeye gelmem.
Gelmez. Ya.
Ben yumruk atıyorum lan. Aa.
Ha, öyle şey yok sen.
Tekin, tekin, tekin. Karpuz çıktı. Ben yiyeceğim. Ya vurdum bile bile. Bakın ben seni veririm.
Ben aldım diye.
Hayır alamazsın ki.
Aldım diye elim karpuz.
Evet. Aa. Kaç tane?
4.
Benim 10 tane var. Şaka şaka değil. O baltı var ya gücü az olan. Biliyor musun? Yok kıramadım, ondan vurdum ben. Sabah çıktı. 3 tane ekmek yapacağız şimdi. Sana yap. Peki. Önüme geçme. Birazdan sen kır. Tamam ben buraları genişletip öyle yapacağım. Tekin, Tekin bunu öldürme. Bu sınırsız yemek kaynağı. Tamam mı? Kaçır kaçır. Sınırsız yemek kaynağı veriyor.
Verdim. Hadi vuruyorum.
Sen öleceksin.
Peki bak yanlışlıkla falan vurarsın. Vurma bak lütfen.
Ne var?
Sana hiçbir şey yapmam. Biz bunu nasıl sokacağız buraya? Tamam ben kapıyı yaptım da sokalım bunu. Sınırsız yemek kaynağı mısın sen? Hadi kaçır sen kaçır. Peki vurma. Oha. Bak anladı. Oğlum bunlar buradan girmiyordu aslında. İlk onu da kırmak lazımdı. Bak, bak geldi ki. Anam. Ben içeriden nasıl girdim? Ben niye giriyorum oğlum? Bak var oyunda.
Kaçıyor ya.
Tekin gel girme oraya girme.
Lütfen.
Tekin bak lütfen. Bak sınırsız yemek kaynağı. 4 tane kase aldım. Çık çık. Çık. Bak kapı Tekin bak kim çıkacak bak Tekin. 4 tane çorbam oldu bak şimdi. Bak. Bak. Bak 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 bak.
Baba.
Ne oldu? Canım bir. Hayır ya geber.
Baba. Ya benim canım azaldı. Yine yapma. Benim canım yarımdı.
<laughs> Tamam lan onu kapatsın yani. Al saman balyası gel yemek. Taş zannettim ya. Şimdi benim 18 tane buğdayım oldu. Kaç tane ekmek çıktı? 6. Nom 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 nom. <laughs> No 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 no.
Nam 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 nam.
No no no. No no. Orayı kapatmayı unuttum.
Ay, elimdeki oyuncu.
Tahta.
Ne ettin?
Senin elindeki taş değil mi?
Ne ettin?
Lanetli güleceğim.
Bir. Bir kalp, yani bir kalbim gitti. Aa, tavuk geldi. Aha. Niye öldürdün onu? Ben seni öldüreceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Göster bakalım bir. Peki niye yine de şey aldın? Bırak ya, bırak bu oyunu ya. Hayır, atacağım seni. Hayır, hile yapıyorsun. Hayır, Tekin ya. Al, atıyorsun onu, atıyorsun Tekin. Tekin hile yapma hadi. Hadi. At onu yere, at.
Ne vursam da
Tekin bak, lütfen bak ya, hile oyun oyunu bak. At dedim bak.
Tamam.
At dedim.
Atmayacağım.
Bak sen onu yine de yenemezsin sen ben onu. Biliyorsun değil mi? Tek attı ya. İki vuruşta öldürüyorum beni. Tekin lütfen bırak. Tekin bak hile yapma oyun ya. O zaman çık bottan. Oğlum bu neye kırılıyor?
Tamam.
Göster telefonu.
Tamam.
Göster. Göster lütfen. Gördün mü bak.
Ben ne?
Bak dur git. Tekin ya lütfen.
Sen beni bulaşıyorsan. Sen beni bulaşıyorsan bundan saldıracağım.
Bir gün bir oyun oynayalım diyorum. Açım seni oyundan herhalde. Ha, sana öyle yap. Tekin ya lütfen diyorum ya. Tekin bak lütfen yapma. Bakın.
Ama sadece
Ben sonra öteki gibi yaptım. Bence bu kadar olsun yetmeyecek.
Tamam.
Çok uğraştık çünkü.
Onun için edelim mi?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Peki niye öldürdün onu? Ve videoyu Tekin'e sonuna öldürerek
<laughs> Ben de troll yaparak veda ettim.
Oğlum ne oluyor bu telefona ya?